Adı On Gözlü. iki bin yirmi iki yılının yüz on altıncı tayı. Doğum tarihi yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Babası Odinhan, annesi Nadide. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk iki santimetre, göğüs çevresi yüz elli iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Gelibolu, Fortatek, Tor, Kapadokya, Birmatra, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Hayatı Cedid isimli tayla anadan kardeştir.